Niye geldik? Yani diğer okulumuzdan neden git geldik buraya? Ee, çocuklar şimdi beni dinleyin. Artık burası yeni okulunuz. Çünkü diğer okulunuzda çok yaramazlık yaptığınız için hepinizin ailesiyle konuştuk ve buraya layık gördük. Yeni gelen çocuğum sen buraya gel. Geldim hocam. Sen de bu arada okuluna hoş geldin. Artık okulun da zaten burada. Ee, ben size okulun kurallarını öğreteceğim. Birazdan kendini tanıtırsın sınıfta. Tamam hocam. Geçelim şimdi. Kızların odası burası. Erkeklerin odası da şurada oda. Yerleşin siz. Güzel güzel. Ee, öğretmeniniz de artık bu. Tamamdır. Biz yerleşelim bakalım. Hadi gelin çocuklar. Ben de size odanızı göstereyim. Gelin benimle. Tamam hocam. Bir dakika. Sizin odanız da burası çocuklarım. Tamam hocam sağ olun. Rica ederim. Hadi canım sen de dersine. Tamam. Ben de gidiyorum. Bay bay hocam. Bay bay çocuklarım. Gel. Çocuklar, hocam bir şey mi oldu? Yok hadi derse diyecektim. Yerlerinizi seçeceğiz ya bugün. Bugün ders işlemeyeceğiz aslında. Yerlerinizi seçtireceğiz. Çocuklar hadi gelin yer seçtiriyoruz. Ah doğru. Ay. Emre nereye? Yok bir şey Atakan kardeşimin yanında duracağım. Neyse gelin sıraya düzülün. Çekilin ya. Tamam. Çekil ben kankamın yanında duracağım. Allah'ım ya bunun da iyi ki bir kankası var. Evet çocuklar. Şimdi e, birileri senin adın ne? Hala. Zaten hepimizin. Şimdi Atakan mıydı senin adın? Evet. Artık her gün geldiğinizde burada oturuyorsunuz. Hocam ben Atakan'la oturmak istiyorum. Beni bu eziğin kardeşinin yanına koymayın. Ne alaka ya? Ablamın nesi ezik? Sus be. Kızım çok ayıp. Geç otur sen şuraya. Gözümün önünde ol sen de. Sen e, oğlum senin adın neydi? Hocam Alex benim adım. Emily'nin kardeşiyim zaten söylemiştir size. Evet kızım. Evet oğlum söyledi pardon. Kızım sözü artık dilime yapıştığı için hocam sorun değil. Sen de Nalan'ın yanına otur. İyi. Siz ikiniz de biri buraya biri buraya. Sen şuraya otur kızım. Sen oğlum buraya. Evet. Artık hepiniz yerinizi anladı mı? Evet hocam. O zaman gidebilirsiniz. Tamam. Yarın ilk derse başlıyoruz. Bakın dua edin bugün başlamadık derse. Çünkü size iyilik yaptık. Bugün hani bu okulda ilk gününüz olduğu için çocuklar size iyilik yapıyoruz. Tamam. Tamam. Hadi şimdi güzel güzel dinleniniz. Bakın zaten akşam da oldu. Ne var ya? Aynen ne var? Zaten sen aynı odaya düştük. Yok bir şey ben uyuyorum. Uyudu biz de uyuyalım. Biraz Ee, bakın bu masa hepimizin masası. Hadi biz de uyuyak. İyi. Ay ikisinin yatağı. Ya sen bana niye soğuk davranıyorsun? Soğuk davranmıyorum ki, sadece yorgunum. İyi hadi iyi geceler size. İyi geceler. Ben de üste geçeyim. Onlar yatarken sabah hemen açılır ve öğretmen gelir. Hadi kaldıralım şunları gel. Tamam. Hadi kalkın. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu hocam? Okulun kurallarını açıklayacağız kızım. Hadi oturun yerlerinize. Herkes neredeydiyse. Hocam tamam da böyle bir anda uyanır, uyandırılır mı adam? Uyandırılır kızım, uyandırılır. Hey çocuklar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Korkmayın korkmayın. Hadi oturun yerlerinize. Hepiniz neredeydiyse. Evet şimdi okulumuzun kuralları. Bu okul zaten benim okulumdu. Çok önceden burada başkaları okudu. Evet. Okulun kuralları. Yaramazlık yapmak yok. Zaten bağırıp çağrışma falan yapmak yok. Kendi aranızda kötü bile geçiniyorsanız eğer kötü geçiniyorsanız zaten siz kızla kötü geçiniyorsunuz biraz. Kavga falan etmek yok. Kavga eden disipline gider. Hatta okuldan atılır. Tamam hocam. Tamam. İşte yani kurallar birkaç birkaç kural böyle ekledim. Aklıma bir, bir şeyler gelirse söylerim. Hadi size iyi dersler. Evet, sağ olun hocam. Evet çocuklar, biz de dersimize başlayalım. Akıllı tahtayı bir açalım. Şimdi buradan ne gördüğünüzü söylemenizi istiyorum. Hocam ben burada e, bir balığa benzer bir şey görüyorum. Köpek balığı kızım. Ha, evet köpek balığı. Köpek balığı sanırım diğer balıkları kovalıyor. Evet kızım, doğru bildin. Şimdi başka bir şey çevirelim. Şimdi ben o belgeseli geri götüreceğim size. Size bu belgesel. Şimdi burada ne anlıyorsunuz? Hocam ben anladım. Burada balıkların yaşantılarını ve balıkların su olmadan yaşayamayacaklarını anladım ben. Çünkü balıklar susuz yaşarlarsa ölürler. İster akvaryum hariç olsun yaşayamazlar yani. Ya akvaryumda ya da denizin altında yaşamaları gerekir. Aferin kızım. Ben de katılıyorum. Ben de ablama katılıyorum hocam. Tamam. Gidebilirsiniz çocuklar, dersimiz bitti. Oh be sonunda. Sen var ya bizi hiç bırakmıyorsun cevap verelim. E ne yapayım yani, ben biliyorum hepsini. Biliyorsan bil. Hadi biz de gidelim odaya. Ya beni bekleyin ya. Ben de gidemem artık bari. Umarım kuralları anlamışlardır.
Tabii siz şimdi hocanın verdiği kurallara uymazsınız ama neyse. Niye uymayalım ki? Biz seninle kavga etmek istemiyoruz. Sen bizle kavga ediyorsun. Hı hı kesin. Neyse ben dinleneceğim biraz. Bu yataklar da açık kaldı. Kapatalım en iyisi de kapandı. Ha, kapandı bu da. Bu da kapandı. İyi. Şimdi kanka şurayı. Arkadaşlar zaten ders bitti. Akşam da olmak üzere, hatta oldu bile. Hadi biz de uyuyalım. Sabahı sabah hocanın bize bir sürprizi varmış. Yarın geziye gideceğiz. Evet, geziye. Çok iyi olacak. Ben yarın geziye ne götüreceğim? İyi de hocalar hiçbir şeye gerek yok demişti. Ama neyse bir şeylere bakarız. Onlar uyurlar ve herkesin aklında geziye ne götüreceğini düşünür. Sabah olur ve müdüre, kötü müdüre hanım ve kız kardeşi odalara gelir. Abla kimi uyandıralım? Ben kızları uyandıracağım. Sen de git erkekleri uyandır. Tamam. Çocuklar hadi kalkın. Günaydın hocam. Günaydın hocam. Günaydın. Günaydın çocuklarım. Hazır mısınız geziye? Evet hazırız. Daha heyecandan dün akşam okul, e, dün akşam heyecandan okul kıyafetlerimize uymuşuz. Olsun sorun değil. Bence kesin kızlar da öyledir. Neyse siz gelin buraya. Şimdi ilk istediğiniz yerlerde oturabilirsiniz. Tamamdır. Kızlar hadi uyanın canlarım. Günaydın hocam. Günaydın. Günaydın. Hazır mısınız geziye? Hazırız da ben bir şey fark ettim. Üçümüz de okul kıyafetiyle uyumuşuz. Evet kızım. Üçümüz de ama erkekler de okul kıyafetleriyle uyumuş. Ne? Sen ciddi misin? Evet abla ciddiyim gerçekten. Yani özür dilerim müdüre hanım, evet. Bu şaka gibi gerçekten. Neyse. Evet çocuklar, gezimize hazır mısınız? Hazırız. O zaman hadi gidiyoruz. Hazırlanın, gelin bakalım, bizi takip edin. Orada çadırlar bile var. Çadırlarda aslında orada birkaç gün geçireceğiz. Bir iki gün geçirip geri geleceğiz. Yes be, çadır çok severim. Ben de, ben de, ben de ablamla çocukken hep çadırda geçirirdik günümüzü. Canım, canım benim. Aa, ben de geçiriyordum. Gerçekten mi? Evet. Şimdi konuşmayı bırakın da gidelim. Tamam hocam gidelim. Hadi. O dediğimiz yer burasıydı. Hocam ben her şeyi anladım da bir şey soracağım. Sor kızım. O elinizdeki ne? Ha bu mu? Eğer birinizin velisi ararsa, e, önemli bir şey olursa buradan haberdar olmak için ya da velinizi aramak için bu telefon. Kaçıncı yıllarda kaldı? Duyamadım kızım. Yok bir şey hocam. Neyse gelin hadi. İlk önce erkekler sonra kızlar. Tamamdır. Kızlar hadi gelin. Tamam. Gelin bakalım çocuklar. Ya beni bekleyin. Heh.
Burada iki gün hatta bir gün geçireceğiz. Sonra geri döneceğiz. Bakın burada kıyafetler var kızlar için. Şimdi erkeklerin çadırı şu olacak. Bir dakika. İçinden kıyafetleri alalım çünkü bunlar kızlara ait. Bakın erkekler, sizin çadırınız burası. Hatta şuraya koyalım. E hocam ya biz bir şekilde sığarız buraya. Değil mi ya? Evet sığarız sığarız hocam, bir şekilde idare edeceğiz. Kızlar sizin çadırınızı şu pembeli. En sevdiğim renk pembe. Ee, onlar da şu çadırların içinde kalsın. İstediğiniz zaman kullanırsınız kızım. Tamam hocam, siz nasıl isterseniz. Şimdi birazdan yemek yemeye gideceğiz. O yüzden hazırlanın derim. Tamam hocam. Hatta biz kurt gibi açız. Evet. Aynen öyle. Erkekler mecbur bekleyecek. Tamam bekle. Bana ne? Evet yani onlar erkek. Bu arada bir şey diyeyim mi? Kardeşin de senin gibi ezik. Bana bak Nalan. Bana bak Nalan. Geldiğimden beri hep bana kötü davranma bir şey demedim. Ama kardeşime bir şey demene asla izin vermem. Ben ezik olsam bile kardeşim ezik olmayacak. Ona bir laf dediğini bile duymayacağım. Ay emriniz olur hanımefendi. Neyse. Ben zaten çok aç değilim. Hadi size iyi eğlenceler. Ben çok güzel bir maske de buldum. Bu maskeyi alıp gideceğim. Ben bir maske buldum aldım. İyi kızım senin olsun istiyorsan. Tamam o zaman bu çantaya koyacağım. Benim çantam ya da yok ya. Ben uyuyorum, hadi iyi geceler. Ya, iyi uykular daha doğrusu. Maskeyle o maskeyi. Ha bir dakika, ben şu maskeyi takıp uyuyacağım. Maskeyi takıp uyu diyor. Aman boş ver. Gelin bize. E ama hocam bize bari şu çadırı alak ya. İki kişi sığamıyor. Yani bir kişi anca sığıyor çadırlara. İyi oğlum iyi. Bir dakika. Hı, şu çadırı biraz şuraya. Heh. Bakın ne güzel sığdınız işte böyle. Kızlar hadi size gelin artık, yemek bitti. Hocam bu kadar kısa mı sürüyor ya çadır vakti? Ne bekliyordunuz? Sus ya. Kavga yok. İki kişi yatsın ya şurada. Biz yattık. İyi ben de ayak, ayaküstü yatarım, bir şey olmaz hocam bana. Yarın dönüyoruz ha. Keyfini çıkartın. İyi. Aha vallahi ayaküstü uyudum. Ne yapacağız?
Hmm. Ne oluyor ya? Kalk kalk. Ne var? Ses geliyor, ses geliyor. Ne oldu be? O ne sesiydi? Lan buralar. Ne oluyor? Lan başlarım senin burana. Sus. Ses geldi. Kaç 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 kaç. Hmm. Ses şu taraftan geldi. Hemen gidelim. Gelin. Alex sen de gel. Siz burada bekleyin. Tamam tamam. Hmm. Ses yaklaşıyor. Ben korkmaya başladım. Korkak mısınız? Değiliz. Hayır değiliz. Ben korkmaya başladım. Aa, ne oldu? Ho- hocam? Evet biziz kızım. Hocam pardon ama çok kötüsünüz yani. Bu yaptığınız şey haksızlık. Hayır kızım değilse ufak bir kışkırtma yapalım dedik. Ay çok beğendik hocam. Gerçekten ödümüz koptu ya. Olsun oğlum. Hadi gelin <laughs> gidiyoruz zaten. Hocam ben bu maskeyi alsam. İyi al kızım al. Maske hastasısın sen sanırım. Evet hocam ben evde hep maske yapıyordum. İyi iyi yapıyordun. Ablam bu maske sana yakıştı. Sağ ol kardeşim. Ay bu ne biçim öpüşme ya. Hocam, hocam bir şey diyeyim mi? Ne kızım? Sizin kendi kardeşiniz yoksa ve sizin kendi kardeşiniz varsa ve böyle iyi anlaşamıyorsunuz. Bunda bizim suçumuz ne? Oo, Emily koydu, gol oldu. Atakan sus. Aa, tamam hocam ya. <sighs> Neyse. Hadi gelin sınıfa gidiyoruz artık. Ders, dersler bitti. Hadi.